Evet, kemik erimesi
Yine o da orta yaşın üstünde.
bayanlarda genellikle menopoza giren bayanlarda daha çok ve daha sık gözükür. Almanya'da istatistiklere göre bayanların yüzde yirmisinde osteoporoz yani kemik erimesi var.
Evet. Hocam bir de yanlışım varsa düzeltin. Herhangi bir e, kanser tedavisi gören bir takım ilaçlar var. Bunlar da kemik erimesi yapıyor değil mi?
Tabii tabii. Aşırı kimyasal ilaçlar bağırsak florasına zarar verir. Bağırsaktaki faydalı bakteriler azalır.
Hı hı.
Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır. Zararlı bakteri ve mantarlar üretmiş olduğu toksik maddeler emilerek karaciğere gelir. Karaciğer bu toksik maddeleri arıtmak için aşırı vitamin harcar. Karaciğer zamanla yorulur, yağlanır. Arıtamadığı toksik maddeler vücudun diğer noktalarına depolanır, depolanır. Kişinin vücudu neye döner? Çöplüğe döner. Bir zamanlar İstanbul Belediye Başkanı Nurettin Sözen'di. <laughs> Onun zamanında belediyenin fen işleri grev yapmıştı. İstanbul çöplüğe dönmüştü. Ben de o zaman Türkiye izine gelmiştim. Kapalı çarşıda turistler böyle burunlarına mendil tutmuşlar. Oh my God diye. O o tarafa, bu bu tarafa, herkes bir tarafa kaçışıyor. Çöplük gibiydi İstanbul. Ee, bazıları da çöplerini oraya dikmiş, bazıları oraya atmış. Oradaki dükkan sahipleri birbiriyle kavga yapıyorlar. Buraya çöp neden attın? O diyor buraya niye attın? Vesaire vesaire. Şimdi insan vücudunda da ortalama insan vücudunun yüzde on sekizi bağ dokusundan oluşur. Bağ dokusu.
Evet.
Bağ dokusu nedir? İşte gözünüzü tutan bir bağ dokusu var. Gözün bağ dokusu olmasa gözünüz pat elinize düşer. Geri korsunuz.
Allah korusun.
<laughs> Burnunuz düşer, burnunuzu, dişiniz düşer, dişinizi.
<laughs>
Bütün organları tutan bir doku vardır. Buna bağ dokusu denir.
Evet.
İnsan vücudunun yüzde on sekizi bağ dokusundan oluşur. Bağ dokusu hücrelere, organlara besleyici madde, oksijen, vitamin, mineral, enzim akışını sağlar bir. Buradaki toksik maddenin toplanmasını sağlar iki. Fakat kişi yanlış besleniyorsa vesaire vesaire şundan bundan dolayı bağ dokusunda cerahat, cüruf, pislik, artık madde yoğunlaşırsa burası bir mikrop yuvası haline gelir.
Hı hı.
Lenf kanalları normal olarak günde üç buçuk dört litre ölü hücreler, ölü bakteriler, yağ artıkları, protein artıkları, karbonhidrat artık, artık madde toplar. Belediyenin fen işleri gibi, çöpçü gibi, çöp toplama. Ee, insan vücudunda takriben altı yüz adet lenf bezesi var. Bu lenf kanalları da çöp toplanan konteynerler gibi düşünelim. Bu da buradan toplanan artık maddeleri temizler, arıtır ve kana ve toplar damara verir veyahut da toplar damara nakleder.
Çalışan müthiş bir mekanizma aslında vücudumuz. Değil mi?
Evet. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Hiç durmaksızın. Ya. <laughs>
Bir saniyede elli bin hücre ölüyor, elli bin hücre faaliyete geçiyor. Bir saniyede beş yüz katrilyon kimyasal reaksiyon meydana geliyor. Bu reaksiyon için vitamin, mineral, enzim, oksijen vesaire vesaire lazım.
Ee, şimdi kişi kemiği, kişinin bir kişinin kemiği sıfır yaşından kırk yaşına kadar yavaş yavaş artar kemiğin yoğunluğu. kırk yaşından ölene kadar yavaş yavaş azalır. Bu azalma yüzde birdir kırk yaşından sonra. Eğer ki yüzde bir buçuğa çıkarsa o kişide osteoporoz tehlikesi olur. Bizim tanıdığımız aile dostumuz Süleyman Bey, doktor kendisi.
Evet.
Şimdi doktor, annesi osteoporozdan dolayı hem diz hem kalça ameliyatı, protez takılması gerekiyor. Fakat kadıncağızda tansiyon var, kolesterol var, bronşit var, karaciğer, o kadar rahatsızlığı var ki. Doktorlar demiş ki ameliyat masasında kalır, çok ağır hasta. E kadıncağız yürüyemiyor korkudan, bir yeri kırılacak diye.
Evet.
Kemikler böyle sünger gibi içi boşalmış. Kalsiyum azalmış. Dedim ki acele yok. Altı hafta deneyeceğiz. Ne deneyeceğiz? E işte özel formüllerimiz var. Efendim ne iyi gelir? Söğüt kabuğu, at kuyruğu otu, ısırgan otu vesaire. Bunları kullanacağız, bakacağız. Altı hafta sonra tekrar annesini doktora götürüyor. Doktor diyor ki aman Allah. Kan kemiklerindeki kalsiyum yüzde altmış sekiz yükselmiş. Ameliyata gerek yok. Bu yeter.
Ne güzel. Büyük bir gelişme.
Evet, ameliyatsız, ameliyatsız şifalı bitkilerle biz onu ne yaptık? Sağlığına kavuşturduk.
Ne mutlu size.
Ameliyatsız. Evet, elhamdülillah. Ne mutlu bize.
Ne güzel.
Bununla ilgili şu gördüğünüz bildiğimiz söğüt kabuğu.
Evet.
Buraya mı? Söğüt kabuğu. Söğüdün çiçek açmış hali şu kedicikler. Söğüdün kabuğu soyulur. Bunun ekstraktından elde edilen salisin elde edilir.
Hı hı.
Salisin karaciğerde salisilik aside dönüşür. Yani aspirinin ham maddesi. yüz on dört yıl önce aspirini söğütün kabuğundan elde ettiler. Fakat bu kadar söğüt, bu kadar talep olunca ne yaptılar? Söğüdü bıraktılar, kimyasal ürettiler. Kimyasal üretilen aspirin mideye zarar verir, böbreklere zarar verir, bağırsaklara zarar verir. Tehlikeli kimyasal olduğu için. Fakat söğüt kabuğundan elde edilen söğüt ekstresi zarar vermez çünkü doğaldır.
Evet.
Bir. İki, bu direkt asit olarak mideye etki yapmıyor. Saligenin şeklinde mideden bağırsağa geçiyor, bağırsaktan karaciğere. Karaciğer, karaciğere geldiğinde ne oluyor? Kargodan gelen paket gibi açılıyor. Çak çak çak. Ne oluyor? Salisilik asit oluyor. Hiçbir yan tesiri yok. Fakat aspirin gibi direkt asit olarak alınsa ne olur? Tehlikeli olur.
Evet. Çok da il- ilaca bağımlı olmamak lazım hocam. Hani bitkilerin de faydasına inanmak lazım.
İşte burada saligenin, yani söğüt kabuğundan elde edilen o ekstrakt Kargodan gelen paket gibi direkt kana karışınca etki yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Midede, bağırsaklarda, karaciğerde zarar vermiyor.
Evet.
Fakat kimyasal ilaçlar ne yapıyor? Bütün organlara zarar veriyor. Mide kanama. Mesela benim bir tanıdığım adamcağız sabah gelmiş, beti benzi solmuş, ölü gibi. Dedim ki ne oldu? Bilmiyorum ne oldu, ne oldu? Dedim ki sende bir durum var. Başım ağrıyor. Dedim aspirin mi aldın? E nereden biliyorsun sen dedim. Herhalde bir kanama geçirdin. Acil doktora git. Tamam dedim. Doktoruna gitmiş, demiş ki doktoru iyi ki geldin. Yoksa yarım saat sonra kurtaramayız. İki aspirin almış, mide kanamasından az kalsın ölecekmiş.
Ki halbuki biz hani diğer ağrı kesicilere nazaran aspirin daha hafif bir ilaç.
Farkına varmamış. Evet. Öyle biliriz de öyle değil.
Değil mi?
Salisilik asit, asit, kimyasal asit, bitkisel asit değil.
Evet.
Elma da asit içerir. Malik asit zararlı mı değil? Meyve asidi zararlı, kimya asidi farklı, meyve asidi farklı.
Evet, bazı şeyleri bilmiyoruz. Doğru hocam. Doğru.
Farklı farklı asitler var.
Kemik erimesi için.
Şimdi kemik erimesine karşı da söğüt kabuğu birleşimindeki saligenin midede, bağırsaklarda çözülmüyor, karaciğerde. Bu nedenle hiçbir yan etkisi yok.
Hı hı.
Klinik araştırmalarla bel, boyun, sırt, omuz, diz, kalça ağrılarına karşı etkili. Kemiklerdeki kalsiyum oranı azalırsa kişinin iskeleti ne yapıyor? Zamanla vücudu taşıyamıyor.
Zayıflıyor.
Ağrı, sızı, orası burası ağrıyor, eklemleri ağrıyor.
Ki belli bir yaşta kırık olduğunda da çok zor kaynıyor.
Ağrı yapıyor.
Çok önemli.
Allah korusun tabii, kırık olursa çok kötü.
Çok önemli.
Bununla ilgili, söğütle ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Yapılan araştırmalarda kemik erimesini önlediği, omuz, diz, bel, kalça ağrılarını iyileştirdiği klinik araştırmalarla belgelemiştir.
Hı hı.
Bunun birleşiminde sadece söğüt kabuğunun ekstraktı değil, aynı zamanda at kuyruğu otu ekstraktı, at kuyruğu bağ dokusunu güçlendirir. Böbrekleri temizler. Ee, yüksek oranda e, salisi, e, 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 silisyum içerir. Salisilikle birbirine karıştırdım.
O kadar çok bitki var ki normaldir hocam.
<laughs> ee, bu bağ dokusunu güçlendirir, temizler, arıtır. Çok çok önemlidir. Bunun birleşiminde artı ısırgan otunun yaprağının ekstraktı var.